Ece Erken'le Haftanın Uzmanlarına hoş geldiniz. Bugün konuğum Fatma Yaman, aşçı kendisi ama bir yandan da kıyafetleri görüyoruz yanınızda. Hem aşçı hem...
Hem terzilik yapıyorum, evet.
Heh, o zaman oldu.
Modelistlik yapıyorum, evet.
Sizi tanıyalım o zaman biz.
Evet, ismim Fatma Yaman Şen. Evliyim. İki tane pırlanta gibi çocuk annesiyim.
Maşallah.
Evet, Eflani, Karabük Eflani Karlı Köyü'nde doğdum, büyüdüm. Dört kardeşiz ve İstanbul'da yaşıyorum şu an.
Yani hem mesela nerede aşçılık yapıyorsunuz?
Ya ben bir sayfam var benim Instagram'da, Yaman Mutfağı adına, orada yapıyorum.
Hı hı. Orada yapıp orada satıyorsunuz.
Evet, sattığım da oldu. Orada tarif de veriyorum. Bizim yöresel yemeklerimizi.
Aa, süper.
Yufka.
Kıyafetler peki?
Bu hobi olarak başladı aslında bende. Bunların kurslarına gittim. Kendi kendime terzilik öğrendim evde. Böyle bunlar benim için diktiklerim. Benim kendime diktik, arkadaşlarıma diktiklerim var. Sipariş de alabiliyorum.
Ay şahane, aslında kadınlara ne kadar güzel örneksiniz.
Tabii.
Düşünsenize hem aşçılık yapıyor hem terzilik yapıyor. Bunun özel eğitimini almış, ne kadar güzel. Yufka açma becerisini diyorlar burada. Nereden ve kimden nasıl öğrendiniz? Demek ki öyle büyük bir beceri var.
Öyledir. Şimdi şöyle, bizim memlekette köyümüzde küçük çocuklara öğretirler bunu. Hele ki kız çocuklarına 7-8 yaşlarına girdiği zaman muhakkak babaanneleri, annelerimiz öğretir.
Evet.
Bana da annem öğretti. Bayağı güzel yufka açarım. Babam öğretti. Zaten biz ailecek böyle hamur ustasıyız.
Ay ne güzel.
Babam, abim, kardeşim bunlar zaten börek ustası, pide ustası.
Kilo yok.
Biraz babadan kaynaklı. Babam da böyledir. <laughs> Yer yer kilo almaz.
Ay ne güzel. Vallahi maşallah. Peki Yaman mutfağını anlatır mısınız?
Evet, Yaman Mutfağı benim yöresel yemekleri tanıtmak adına açtığım bir sayfam.
Hı hı.
10 senedir de aktif bir şekilde kullanıyorum.
10 sene. Ay çok güzel.
Tabii ki 10 senedir kullanıyorum. Bizim memleketimizin, Karabük'ün, Safranbolu, Kastamonu da bizden aslında.
Hı hı.
Böyle yemeklerimizi tanıtıyorum, ondan sonra kültürümüzü tanıtıyorum, kıyafetlerimizi tanıtıyorum. Yani burayı da böyle yöresel giysilerimi giyip de geldim.
Çok şıksınız. Çok güzel. Evet.
Çok sağ olun.
Biz program öncesi de konuştuk. Hakikaten çok rahat, çok güzel kıyafetler.
<laughs> Evet, normalde böyle giyinirler.
Peki normal hayatınızda da böyle giyiniyor musunuz yoksa buraya özel?
Düğünlerde giyeriz. Şimdi çok, çok giyemiyoruz ama böyle düğünlerde, memlekete gittiğimizde giyeriz bunları.
Ay şahane. Yaman anneler kimlerdir? Ondan bahsedebilir miyiz?
Şimdi şöyle, Yaman anneler benim gibi böyle ufak tefek işler yapıp, evinde iş yapıp satan veya bir küçük bir işletme kuran, kendini tanıtmak isteyen genç kardeşlerimize, kadınlarımıza ben destek amaçlı Yaman Anneler sayfası, aynı sayfa aslında.
Süper.
Ben onları ücretsiz bir şekilde benim gibi aynı sayfamda paylaşıyorum, destek vermek amaçlı.
Çay saati günleri yapıyoruz mesela, kahvaltı günleri yapıyoruz. Orada birbirimize destek amaçlı sayfalarımızı paylaşıyoruz.
Aa, ne kadar güzel ya, değil mi?
Tabii ki.
Yani hem kendisi iş kuruyor, ev ekonomisine katkıda bulunuyor, hem de başka annelerin de bu şekilde katkıda bulunmasına yarar sağlıyor. Çok güzel fikir.
Tabii.
Peki hedeflerinizi ve hayallerinizi anlatır mısınız bize?
Ya nasip olur inşallah.
İnşallah.
Hedeflerim şöyledir. Kendi yöremizi tanıtmak, turizmi açmak. Hani herkesin gelip görmesini isterim. Yemeklerimizi tanımasını isterim. Ve böyle genç girişimci, genç kardeşlerimizden gençleri çok severim. Çocukları da severim ayrıca. Gençlerimizin önünü açmak, onlara destek vermek amaçlı böyle büyük bir yer kurmak istiyorum. Orada gelsinler, standlarını açsınlar, iş yapsınlar, para kazansınlar, beraber büyüyelim istiyorum. Yani hayalim, hedefim odur aslında.
Ay inşallah.
İnşallah.
Vallahi ne kadar da güzel olur.
İnşallah.
Herkes kendi yeteneğini sergilese, değil mi?
Tabii ki. Tabii de, yani destek olmak lazım. Kadın kadına gerçekten destek verirse ondan sonra yapamayacağı hiçbir şey yok zaten.
Hep kadın kadının kurdudur derler ama bir dizide izlemiştim. Çok güzel bir cümleydi. Kadın kadının yurdudur. Gel, değil mi?
Bence de.
Öyle olmalı.
Bence de.
Peki,
O yüzden anneler diye kurdum. Yaman anneler.
süper. Peki modalist ve terzisiniz aynı zamanda. Neler üretiyorsunuz ve mesela bunda sayfalarda yine satıyor musunuz? Yoksa sadece arkadaşlarınızla mı yapıyorsunuz şu an için?
Şimdi şöyle, ben tabii modelistliği kursa giderek öğrendim. Terziliği de kursta öğrendim. Kendim öğrendim. Bunları ben kendim için diktim. Arkadaşlarıma dikiyorum. İsteyen olursa ölçü üzerinden de dikim yapabiliyorum yani dışarıya. Sipariş üzere tabii ki.
Sipariş üzerine yapıyorsunuz.
Tabii ki. Yani ileride nasip olur bir yer açabilirim.
Ama geliyorlar ölçü yani şeyde mi veriyorlar ölçüyü?
Yani
Yine sosyal medyadan mı veriyorlar yoksa gelip mi size?
sosyal medyada. Genellikle benim yakın çevrem olduğu için gelip veriyorlar. Ölçülerini ben alıyorum.
Gelip veriyorlar. Peki. Girişimci gençlere, kadınlara neler söylemek istersiniz? Siz gerçi çok güzel erken başlamışsınız. 10 sene evvel sosyal medyada belki ilk girişimci kadınlardansınız.
Öyleydim. Biraz boşladım. Keşke o zaman devam etseydim. Şimdi daha da iyi bir yerlerde olurdum. Şöyle söyleyeyim. Şimdi kadınlarımız evde çocuk bakıyor.
Evet.
Ne bileyim yani çocukların ya çocuk bakmak çok güzel bir şeydir. İki tane oğlum var benim.
Çok.
Onları da ben kendim büyüttüm zaten. Kimseyi bırakmadım.
Zaten en çok anne ihtiyaçları var. Yani o yüzden ben de hani yardımcının dadının büyütmesi çok taraftarı değilim.
Bence de anneyle büyüsün. Sonra büyüyünce zaten ayrılıyorlar bizden. Yani genç girişim erkek.
Erkek mi sizinkiler? Bak ona göre konuşuyor tabii.
İki tane erkek.
Valla kız olsa böyle demezdik ama. Büyüyünce zaten ayrılıyor bizden demezdik.
Bilmiyorum ki olmadığı için bir şey diyemem. Hatta büyük oğlum burada.
Evet. Öyle mi?
Evet, beraber geldik 16 yaşında.
Kaç yaşında? Ay maşallah ya.
Küçüğü de 9 yaşında.
Ay ne kadar güzel.
Onu evde bıraktım.
Ay süper. Ama işte erkek olunca öyle. Bir kızı bulacaklar, evlenip gidecekler. Kız olunca Bak ben hala anneme babama mesela ne zaman ihtiyaç olursa yanındayım. İnşallah erkekler de öyle olur. Buradan seslenelim.
Aa, olurlar. Bizim orada kızlarımız evlense bile böyle bırakmayız. Yani destek oluruz. Onlar da anneyi babayı bırakmazlar. Bizde de bırakma yoktur yani.
Ay inşallah, inşallah.
Destek veririz. Yani genç kardeşlerimize ben diyorum işinizi kurun. Ticaret güzel şeydir. Güzeldir. Para ya kazanmak, ayakları üstünde durmak her zaman için iyidir.
Tabii.
Yani onların bir desteği, ihtiyaçları varsa ablaları burada. <laughs> Yaman annelere gelebilirler. Beraber büyürüz inşallah.
Ben her zaman kadınların ekonomik özgürlüğü olması taraftarıyım. Hiçbir zaman bir erkeğin eline muhtaç olmamak, bakmamak, Allah korusun başınıza kötü bir şey geldiğinde bile hani muhtaç olduğunuz için o evliliğe, o birlikteliğe devam etmek bence en kötüsü çocuklar için. Hani çocuklar için katlanıyorum lafı vardır ya, çocukların mutlu bir yuvada yetişmesi gerektiğine hep inanırım.
Bence de. Bence de.
Anne mutluysa çocuk mutlu, unutmayın bunu. Ve ne kadar güzel girişimci bir kadın örneği. Sizinle tanışmaktan dolayı da çok mutlu oldum Fatma Hanım. Başarılarınızın devamı diliyorum. İnşallah tüm kadınlara da destek olursunuz böyle.
Sağ olasınız. Ben de çok mutlu oldum, memnun oldum.
Peki, beraberimizin sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun lütfen. Hoşça kalın.